Son zamanlarda oldukça akılları karıştıran, zihinleri karıştıran bir konudan söz etmek istiyorum. Konumuz affetmek. Evet, affetmek. Sizler de duyuyorsunuz, ben de izliyorum, e, videolarda izliyoruz, sosyal medyada görüyoruz. E, eminim sizlerin de pek çoğu görüyor. Bir affetmek telkinidir, almış başını gidiyor son yıllarda. Son zamanlarda dediğim, son günlerde demiyorum. Son yıllarda, son senelerde bir affetmek telkinidir gidiyor. Nedir bunlar? Sana kötülük eden insanları affet, seni üzenleri affet, sana acı çektirenleri affet, sana tacizde bulunanları affet, e, sende travma yaratan insanları affet, sana şiddet gösteren eşini affet, seni döven sevgilini affet, seni aldatan eşini affet gibi sürekli bir affetme telkinleri almış başını gidiyor. Ve ne deniyor? Eğer ki sen sana acı veren insanları affetmezsen ne olur biliyor musun? Sırtında ömür boyu büyük bir yük taşı, taşımış olursun. Yani sen sana acı veren, travma yaratan, sana psikolojik, fiziksel şiddette bulunan o kişiyi ya da kişileri eğer ki affetmezsen hep sırtında bir yük olarak kalacaklar. Ama eğer ki affedersen bir kuş kadar hafifleyeceksin ve bir kuş kadar özgürleşmiş olacaksın. Affetmek özgürlüktür. Evet sevgili takipçilerim, şimdi konumuz affetmek. Peki herkesi affetmeli miyiz? Herkesi affetmek zorunda mıyız? Herkesi affetmemiz gerekiyor mu? Öncelikle şunu söylemeliyim ki, kişide depresyon yaratan, kaygı bozukluğu yaratan, psikolojisini bozan, şiddet gördüğü için ya da travma yaşadığı için travma sonrası stres bozuklukları yaşatan, yani ruhunu ağrıtan, psikolojisini bozan kişiyi ya da kişileri affetmesi öyle kolay değildir. Öyle bir seansta, on seansta affetme toplantıları, affetme seansları, bunlar ne yazık ki doğru değil sevgili takipçilerim. Bu gibi e, ticari tuzaklara insanların düşmemesi lazım. Çünkü affetmek o kadar kolay ve mutlaka ve mutlaka gerekli bir duygu da değildir. E, gerekli bir eylem değildir daha doğrusu. Kişi e, affetmesi gerekenleri, hayatındaki affetmesi gereken olayları ve durumları zaten affeder otomatik olarak. Affetmemesi gerekenleri de affetmez. Ama bazen e, o kadar çok e, affetmesi gerektiğine inanır ve inandırılır ki bir strese girer. E, o stresle birlikte de kendisini üzen kişilerden gider, af diler, özür diler, seni affettim der. Af diler değil de seni affettim der.
Ondan özür diler. Artık sana kızmıyorum. Seni de özgürleştim, özgürleştirdim. Kendim de özgürleştim. Artık sana kızmıyorum. E, seni affediyorum der. Sonrasında da evine döndüğü zaman bir belli bir süre sonra da şöyle düşünür. Vay, ben niçin beni bu kadar üzen, beni aldatan, bana acı çeken insanı gittim affettim. Ona niye gittim de seni affediyorum dedim diye bu sefer kendisine öfke besler. Bakın, yani burada duygusal sarmallar vardır. İnsanın iç dinamikleri karmaşıktır. İnsan zihni karmaşıktır. İnsanı daha da karmaşık bir hale getirmek de insana yapılacak en büyük kötülüklerden biridir. O yüzden de benim size bugünkü videomuzda söylemek istediğim çok önemli bir konu. Eğer ki affetmek istemiyorsanız, içinizden o kişiyi, her kimse o affetmek, affetmek gelmiyorsa lütfen affetmeyin. Çünkü bu sizin ruh sağlığınız için demek ki böyle gerekiyor. Lütfen e, affetmek için kendinizi e, strese sokmayın, kendinizi zorlamayın. Niye affedemiyorum, özgürleşemiyorum diye düşünmeyin. Böyle bir şey yok. Bakın, hani nasıl ki e, hep örnek veriyorum, fizik bedenimizde de, biyolojik bedenimizde de neye ihtiyacımız varsa canımız onu istiyor, değil mi? Eğer ki işte şu vitamine ihtiyacımız varsa biz şu şu yemeği canımız istiyor ve yiyoruz. E, ya da ihtiyacımız olmayan e, herhangi bir besine de e, acıkmıyoruz ya da onu istemiyoruz. İşte duygularımız da böyledir. Yani sizin eğer affetmeye ihtiyacınız varsa, yani bir kişiye gerçekten e, haksızlık ettiğinizi düşünüyorsanız e, ve e, onun da onun canını yaktığınızı düşünüyorsanız gider zaten onu affedersiniz. Yani bu bizlerde çok otomatik bir şeydir. Ama eğer ki siz e, affetmek istemiyorsanız bunun için kendinizi de asla ve asla zorlamayın. Biz insanlar hayatta niçin olumsuz şeyler yaşıyoruz? Olumsuz şeylerin e, bize kazandırdığı nedir? İşte başımıza bir takım olumsuzluklar geliyor. İnsanlar bizi üzüyor, aldatıyor, terk ediyor e, gibi. E, bunlar başımıza geliyor ve biz bunları eğer ki unutursak ne olur? Tekrar tekrar aynı olumsuzlukları yaşarız ve aynı benzer kişilerle tekrar e, sıkıntılı ilişkiler, iletişimler kurarız ya da aynı haksızlıklara maruz kalırız. O zamanki bizim yaşadığımız travmalardan, onların etkisinden kurtulmamız gerekiyor ama evet, olumsuz deneyimlerimizi de unutmamamız gerekiyor. Evet sevgili takipçilerim, bugün çok kafa karıştıran bir konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Affetmeli miyiz? Herkesi affetmemiz gerekiyor mu? Mutlaka affetmek zorunda mıyız?
Şunu hiç unutmayın ki bir şey yapmak zorundaysanız, yapmak zorunda olduğunuz size söyleniyorsa aslında aynı zamanda da onu yapmak zorunda değilsiniz demektir. Affetmek her zaman özgürleşmek, kuş gibi hafiflemek değildir. Eğer ki sizin iç dünyanızda, iç dengelerinizde, psikolojinizde o kişiyi affetmek içinizden gelmiyorsa dediğim gibi affetmek durumunda değilsiniz. O yüzden de kendinize lütfen ve lütfen bu baskıları yapmayın. Bırakın iç dünyanız her şeyi düzenler, zihniniz her şeyi düzenler, bilinçaltınız belli bir sistematikte gider. O yüzden de kendinizi zorlamayın, kendinizi strese sokmayın. Bu e, affetme telkinlerinden de ille de affedin, affedece-, affedeceksiniz, affetmek büyüklüktür vesaire gibi sizin yaşadığınız travmaları anlamayan, bilmeyen, e, insanlara da inanmamanızı öneririm. Evet, görüşmek üzere, hoşça kalın ve tabii ki ruhunuza çok çok iyi bakın.